Değerli misafirlerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Cemal Zeybek, meydan oylamasını etmişlerdir. Sayın Başkanlarımıza hoş geldiniz diyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ekrem İmamoğlu, saygıdeğer milletvekillerimiz, ilçe belediye başkanlarımız, siyasi partilerin değerli temsilcileri, çok kıymetli İ B B ailesi ve değerli katılımcılar. Hepiniz hoş geldiniz. Kent meydanları bulundukları bölgeye kimlik kazandıran, özenli bir şekilde tasarlanması gereken alanlardır. Sadece sert zeminden oluşan, gelip geçilen alanlar değil, fonksiyonlarıyla yaşamın içerisinde olan ve insana dokunan alanlardır. Çocuk, genç, yetişkin tüm bölge halkının bir araya geldiği bu meydanların huzur veren, yeşili öne çıkaran işlevsel alanlara olarak kurgulanması çok önemlidir. Bu anlayış ile adil, yeşil ve yaratıcı şehir, Mutlu İstanbullu vizyonumuzla meydanları kentimize kazandırmaya, değer katmaya devam ediyoruz. Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde bulunan meydanımız on bir bin altı yüz metrekare alanlar, alanına sahip olup e, İstanbul'a yakışır bir hale büründü. Tabii burada meydan ve pe- peyzaj düzenlemesinin yanı sıra dört yüz yirmi bir araçlık on sekiz bin yedi yüz on yedi metrekare zemin altı otoparkı da bölgenin ihtiyacını gidermek açısından çok önemli bir adım oldu. Zeminaltı otopark trafik yoğunluğunu azaltacağı gibi meydan ve özellikle semt çevresine daha düzenli ve kullanışlı bir biçim almasına da katkı sağlayacaktır. Otopark uzun yıllardır İstanbul'un en önemli sorunlarından biri durumunda. Bu sorunları minimuma indirmek için otopark yatırımlarımıza devam edeceğiz. Daha önce de belirttiğimiz üzere otoparkın üzerinde meydan, meydanda skate parkı, çocuk oyun grubu, süs havuzu, amfisi, konser dinleti söyleşilerin yapılacağı toplanma alanları ile sürekli yaşayan ve her yaş grubuna hitap eden çok keyifli bir yaşam alanına dönüştü. Ayrıca Cennet Mahallesi'ne değer katacak, sosyal olanakları arttıracak bir yatırımımız da Atilla İlhan Kütüphanesi. İstanbul'a yeni nesil kütüphaneler kazandırmaya vizyonumuzda tasarladığımız Atilla İlhan Kütüphanesi, zengin içerikli kitap koleksiyonunun yanı sıra kültür ve eğitim merkezi olarak da hizmet verecek. Gençler ve öğrenciler internet altyapısına da sahip kütüphanelerimizde ders çalışma, hatta uzaktan eğitime katılma imkanına kavuşacaklar. Kütüphanemiz aynı zamanda edebiyat, tiyatro, resim, müzik ve sanat atölyeleri, çocuklara yönelik eğitici aktiviteler, ebeveynler için destekleyici seminer, yaratıcı yazarlık atölyeleri, yazar okur buluşmaları, Karikatür ve illüstrasyon atölyeleri, sen, senaryo atölyeleri, video art çalışmaları, bilişim atölyeleri gibi etkinliklere de ev sahipliği yapacak, bölgenin sosyal ve kültürel yaşamına zenginlik katacaktır. Yaptığımız bu kıymetli yatırımlarla Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde hemşehrilerimizin hayatına değer katmaktan, bölgeye kalıcı eserler kazandırmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. İstanbul'un her ilçesinde, ihtiyaç duyulan her bölgede İstanbul Büyükşehir Belediyesi varlığını hissettiriyor, kaliteli hizmeti tüm yurttaşlarımıza eşit şekilde ulaştırıyoruz. Yatırımlarımızın tüm İstanbul'a ve Küçükçekmece ilçesine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. İşin yapımında emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza ve yüklenici firmamıza teşekkür ediyoruz. Saygılar, selamlar.
Misafirler, öncelikle katılımınız için. Bir bu kadar da dışarıda var. Katılımınız için. Beni, ilçe başkanımızı, belediye başkanınızı mahcup etmediğiniz için. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evdekilere, buraya katılamayanlara, eşinize, dostunuza, ailenize, çocuklarınıza selam ve saygılarımı iletmeyi lütfen ihmal etmeyin. Hayırlı uğurlu olsun. Bu sadece bir tanesi. Ben saymaya kalksam yapmış olduğumuz hizmetleri çok daha zamanınızı alırım diye düşünüyorum. Umuyorum burada sözünü alırız. Mutlaka bize söz verir değerli belediye başkanımız. Diğer açılışlarımızı belki teker teker olmaz ama toplu halde kısım kısım efendim kreşlerimizi açarız, aile danışma merkezlerimizi açarız, psikolojik danışma merkezlerimizi ayrı açarız, gençlik merkezlerimizi ayrı açarız. Böyle birkaç tane açılış için sizin çok değerli olan, çok kıymetli olan şu yüz elli açılışınızı ve temel atmanızı tamamladıktan sonra bunu yaparız diye düşünüyorum. Bu projenin İstanbul'umuza, sizlere ve bizlere hayırlı olmasını diliyor. Bu meydanı da açtığınız için hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum efendim.
Teşekkürler. Evet. Teşekkürler. Ee, hem uzun yıllardır yol arkadaşlığı yapıp hem de bugün bir şehre hizmet ederken bir şehrimizin bir değerli ilçesine de onun hizmetiyle bütünleşen bir hizmeti sunmanın e, keyfini yaşadığım Kemal Çebi başkanımıza, yol arkadaşıma teşekkür ediyorum. Güzel izahatları ve güzel açıklamalarından dolayı o da bugünün bir ev sahibi. Değerli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkanları, temsilcileri, e, bugünün e, yine ev sahibi olan tabii ki hem Büyükşehir Belediye'mizin hem Küçükçekmece Belediye'mizin meclis üyeleri, bürokratları, sevgili muhtarlarımız, sevgili Küçükçekmece halkımız, hanımefendiler, beyefendiler, sizlerle yüz elli günde yüz elli projeye imza atma maratonumuzun bir anında buluşmanın keyfini, gururunu yaşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstanbul'da birçok noktada projeler hayata geçiriyoruz. Elbette bu projelerin bir kısmı tümden kendi tasarımımızla ve kendi sürecimizde başlayan, bitirdiğimiz işlerimiz olmakla beraber az önce Kemal Çebi Başkanımızın da burayla yaptığı izah gibi, bu projede olduğu gibi projeyi tekrar ele alıp revizyon edip bölgesel ihtiyaçları en optimum şekliyle nasıl sağlayabileceğine karar verdiğimiz, bazen bu esnada özellikle bir kısım ihale sorunları yaşadığımız, tasfiye sorunları yaşadığımız noktalarda yeni ihalelerle, yeni süreç tarifleriyle beraber en doğru bir biçimde halkımıza kazandırmaya dönük projeleri harekete geçirip hayata geçiriyoruz. Şimdi bu projemizde de izah ettiği gibi başkanımızın verimli olmayacağı, amacına uygun tasarlanmadığı ortaya çıkan bir projemizi burada tümden amacına uygun hale getirerek artı ihtiyaçları bölgede te- tespit ederek, işte kaykay pisti de bunun bir parçası, burada yaptığımız kütüphane de bunun bir parçası, e, tabii ki otoparkı büyütmek de e, bunun parçası, meydanı daha yeşil bir biçimde İstanbulluların hizmetine sunmak da bunun bir parçası. İşte bunları toparlayıp bir nevi israf etmeden, yanlış yapmadan vatandaşlarımızın hak ettiği bir biçimde hizmetine sunuyoruz. Bu ele almayı yapmasak, ortak aklı hakim kılmasak ne yazık ki yapılan işler kısa zamanda yapboza dönüşebiliyor. İnsanların hayatında hizmetten ziyade uzun bir zaman dilimiyle rahatsızlık yaratabiliyor. Tabii tek bir amacımız var bu şehirde gerçekten yaşayan herkesin hayatını kolaylaştırmak ve güzelleştirmek.
Hayatın kalitesini yükseltmek, insanların mutluluk ve güven içerisinde umutla geleceğe baktığı bir süreci şehrimizde var etmek. Küçükçekmece'de de bahsettiğimiz bu prensipleri ortaya koyacak, bu yönde yaşam kabiliyetlerini en üst seviyeye taşıyacak projelerimizi harekete geçiriyoruz. Cennet Meydanı düzenlemesiyle gerçekten kolay erişilebilir, güvenli, her yaştan insanı mutlu eden ve nefes alma imkanı sunan özel bir yaşam alanını burada sizlerle buluşturmuş oluyoruz. Daha önceleri insanların belki yanından geçmediği bir otopark, kamyon otoparkı, çöp kamyonlarının otopark haline gelen bu alanın tasarımının bu şekilde en verimli biçimiyle sonuca erişmesi çok çok değerli. Tabiatın yeşilini hakim kılma çabamız burada ayrı bir tasarım gücü oluşturdu. Bazı noktalarda yükseltiler yaparak kıyı sokaklarıyla beraber buluşmalarında özellikle doğal ortamı güçlendirerek oralarda yeşil alanlarıyla, ağaçlarıyla burayı daha güçlü hale getirmiş olduk. Neredeyse alanın yüzde otuz beşini yeşil alan haline götür, geçirmenin de e, bizim için ayrı bir mutluluk oldu. Tabii hem gündüz hem gece kullanılabilir olması için de arkadaşlarım aydınlatması ile ilgili özenli bir çalışma e, sundular vatandaşlarımızın hizmetine. Tabii Cennet Mahallesi'nde herkese ait bir e, alan var. Az önce başkanımız da, genel sekreter yardımcımız da ifade etti. İşte kaykay pisti, a, pa, yine burada aynı zamanda süs havuzundan olay, e, oyun alanlarına varıncaya kadar yine kafeterya alanıyla, yer altındaki otoparkıyla ve özel olarak da söyleyelim ki e, Atilla İlhan ismini taşıyan kütüphanesiyle sosyal aktivitelerin yoğunlaştığı, yazarların, şairlerin buluşma noktası haline geldiği, çocuklarımızın kültürle, sanatla, bilgiyle buluştuğu özenli bir sahaya dönüşmüş oldu. Dezavantajlı vatandaşlarımızın kolaylıkla alana girdiği, kullandığı her noktamızda olduğu gibi burada da, meydanlarımızda da özellikle engelli vatandaşlarımızın bu hizmetlerden en doğru şekilde e, faydalanabilmelerini sağladığımız bir tasarımla kimlikli, kişilikli bir, e, özenli bir sahayı Küçükçekmece halkımızın hizmetine sunuyoruz.
Küçükçekmece e, komşularımızın e, Cennet Mahallesi'ndeki bu alandan mutlu olacaklarını, özellikle zengin kitap koleksiyonu bulunan Attila İlhan kütüphanemizde hem ders çalışma hem kitap okuma noktası olmasıyla beraber bir çekim merkezi haline de geleceğini şimdiden görüyorum. Elbette ki dört yüz yirmi bir araçlık otoparkında yakın çevreye ulaşım noktasında, yayaya kapalı caddeye erişim noktasında buranın iyi bir durak olacağını, aracını bırakıp rahatlıkla yakın çevreye geçiş noktası haline geleceğini de görüyorum. Zira Attila İlhan isminin de buraya çok moral vereceğini şimdiden hissedebiliyorum. seksen yıllık ömrüne çok güzel eserler bırakan, milli değerlerimizi, bu ülkenin en güzel anlarını, anılarını dizeleriyle beraber bizimle buluşturan, gerçekten bize geçmişe dönük hem ders çıkartacağımız, hem moral bulacağımız, hem geleceğe dönük de umutla besleneceğimiz değerli bir şairimizin isminin buraya verilmesi, toplumsal barışı, adaleti, özgürlüğü, yurtsever kişiliğiyle beraber güçlendiren Attila İlhan'ın isminin burada yaşatılmasını da çok önemsiyorum. Kendisini bir kez daha hepinizin huzurunda saygıyla, minnetle anıyorum. Değerli dostlar, Kemal Çebi Başkanımızın da ifade ettiği gibi her ilçemize bütüncül bakıyoruz. Her ilçemize bütüncül bakarken aynı zamanda o ilçemize de İstanbul genelinde bir bütüncül bakışla hareket ediyoruz. Böyle yapmadığınız zaman da büyük bir hatanın parçası olabilirsiniz. Bu manada Küçükçekmece ilçemizin önemli bir merkez olduğunun altını çizelim. Bakınız biz Küçükçekmece'de başka projelerimiz, sosyal alanlar, kültürel alanlar, sağlık alanları, gençlik merkezi, yurtlar, birçok noktasında çalışmalarımız var. Küçükçekmece Belediye'mizle stratejik çalışarak onların yaptığı hizmetlerle çelişmeyen, çakışmayan, aynı noktada aynı hizmetleri değil, birbirini besleyen kavramları hayata geçiren bir süreci de yönetiyoruz. Tabii burada hep beraber ifade edelim ki gerçekten biz e, yatırımcı bir belediyeyiz. Bakın bugün Küçükçekmece'de ve Küçükçekmece halkının hayatını kolaylaştırıcı yaptığımız metro hatlarını birkaçını sıralayalım. Çok yol aldığımız ve önümüzdeki senenin önemli açılışlarından birisi olacak olan Ataköy iki telli hattımız yine Küçükçekmece sınırlarından geçen önemli bir metro hattımız. Kirazlı Halkalı metromuz Ki şu anda e, ne yazık ki Cumhurbaşkanlığının genelgesinden dolayı <clears throat> fesih hakkı verildiğinden dolayı müteahhidin tek taraflı feshettiği bir hattımız ama hızlıca ihalesini yapıyoruz. Yine aynen nasıl başladığımız hızla beraber devamını getireceğimiz önemli bir hattımız. Bu da Küçükçekmece'den geçiyor. Yine sıfırdan başladığımız Mahmut Bey Esenyurt hattımız yine Küçükçekmece'nin içinden geçen ve belki de İstanbul'un batısına bu akstan itibaren bağlanacak olan ilk metroyu hızlı bir biçimde yapıyoruz. Bugün şantiyelerinden birisini ziyaret edeceğim. Yine tasarımını bitirdiğimiz, finansmanı noktasında ön protokol imzaladığımız Beylikdüzü Sefaköy metromuz yine İstanbul'un batısına denize yakın E beşe paralel önemli bir metro hattımız. O bakımdan Küçükçekmece sadece yer üstündeki sosyal donatılarıyla, kültür alanlarıyla, yeşil alanlarıyla beslediğimiz bir merkezimiz değil, aynı zamanda yer altında da ki bugün İstanbul'da on metroyu birden yapan bir şehiriz. on bini aşkın, on bini aşkın çalışanımızın yer altında ürettiği metroların büyük bir kısmının Küçükçekmece'ye de hizmet ettiğini buradan sizinle paylaşmak istedim. Ayırdığımız bütçenin büyüklüğü, insani ve adaletli uygulamalarımızın sosyal demokrat belediyecilikte çok önemli aşamaları olduğunu ve bir model olduğunu da sizinle paylaşayım. Aynı zamanda tabii bir başka hususu daha burada belirtmek istiyorum. İmha, imhal edilmiş altyapılar, özellikle İSKİ yatırımlarımız, özellikle atık su ve özellikle temiz su ve özellikle yağmur suyu yatırımlarımızla yüze yakın noktada İstanbul'umuzun hak etmediği görüntülerden, su baskınlarından, sellerin zarar vermesi ihtimalinden kurtulduğu bir dönemi de İstanbul'un her ilçesinde olduğu gibi Küçükçekmece'de de yaptığımız hizmetlerle ortaya koyduk. Sadece İstanbul'u bu anlamda desteklemiyoruz. Aynı zamanda ekonomik, toplumsal, çevresel risk tehditlerine karşı da hem yeşil alanları güçlendirerek hem atık yönetimini en güçlü hale getirip atıktan enerji üreten bir şehir haline getirerek Çok ciddi bir iş sürecini, imalat sürecini ortaya koyuyoruz. Üç yılda yaptığımız işlerin ne kadar önemli olduğunu bizi çekiştirmeye çalışan aklın bu üç yılda yaptıklarımızı yirmi beş yıllarıyla kıyaslamasını da bir örnek olarak paylaşmak isterim. Yaptığımız yatırımların, kullandığımız bütçeleri en verimli şekliyle vatandaşımıza buluşturmamızın aslında üç yılda başardıklarımızın altında yatan en önemli unsur, bir avuç insana aktarmadığınızda, israftan kaçındığınızda, vatandaşımızın ihtiyaçlarına odaklı davrandığınızda ve bu e, belli kurumların ve kişilerin çıkar sağladıkları ortamlardan uzak durduğunuzda nedenli başarılı ve güçlü işler yapabileceğinizi de üç yılda hem İstanbul'umuza hem ülkemize kanıtlamış olduk. Şimdi e, bizi eleştiren akıl toplantılar yapıyor. Bu üç yıla dair bir takım olumsuz cümleler kurmaya çalışıyor. Bin kayıp gün olarak tariflediklerini duyuyorum sağdan soldan. Toplantıların adını böyle koyduklarını duyuyorum. Evet, bu üç yıl, bu yaklaşık bin gün o toplantıyı düzenleyen arkadaşlar başta olmak üzere onlara yakın olan bir avuç insan için büyük bir kayıp dönemidir. Çünkü o aklın, o zihniyetin, o bir avuç insanın kişisel menfaatlerinin yakın çemberleri içerisinde olan kurum ya da kişilerin çıkarlarının değil, on altı milyon insanımızın çıkarlarının gözetildiği hizmetleri yapmaya keyifle devam ediyoruz. İstanbul'u adil, İstanbul'u yeşil, İstanbul'u mutlu, yaratıcı, üretken bir şehir haline getirme konusunda büyük bir çalışma yürütüyoruz. İşte bu büyük dönüşüm sizlerin de katkılarıyla bugün yüz elli günde yapacağımız yüz elli açılış belki iki yüzü bulacak ama daha sonrasında iki bin yirmi üçte dönemimiz bitene kadar hızla devam edecek. Hiç hız kesmeyeceğiz, hiç hızımızı düşürmeyeceğiz, hiç enerjimizi düşürmeyeceğiz. Kesinlikle sevgili başkanımın da ifade ettiği gibi artan sevginize, artan beklentilerinize cevap verme konusunda kararlı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Şimdi <laughs> sağ olun. Yani dünyada dünyada cennet meydanı açılışı yaptı diye takılırlar bize, bak başkanım söyleyeyim. <laughs> Ama Yaradan bize o kadar güzel bir dünya ve o kadar güzel bir memleket hediye etti ki bu cennet vatanın her köşesini, yaşayan her insanını cennette yaşarmış gibi, mutluymuş gibi bir hale getirme konusunda sorumluluk sahibiyiz. Elbette bu noktada yapacağımız hizmetin aynı zamanda hakka hizmet olduğunu da bilen insanlarız. Bu bağlamda gerçekten bu güzel alanı sizlere hediye etmenin keyfini yaşıyorum. Yıllardır bu güzergahta yaşamış bir insan olarak yaklaşık otuz iki otuz üç yılı aşkın süredir bu güzergahta gidip gelen, eğitimini sonra da yaşamını sürdürmüş bir insan olarak bu güzel ortamı Küçükçekmeceli hemşerilerimize, Cennet Mahalleli hemşerilerimize bu güzel otoparkı, içindeki Atilla İlhan Kütüphanesi'ni ve Cennet Meydanı'nı sizlerle paylaşmanın keyfini yaşıyor. Katılımlarınız, verdiğiniz güçten dolayı hepinize yürekten de teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, nice cennet gibi güzel mekanları İstanbul'a kazandırmak dileğiyle hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol ablacığım, sağ ol ablacığım, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Bak çekelim belediye. Ben ben alıyorum. Tamam. Bak bak. Tamam, tamam. Tamam. Korusun sizi, sağ ol. Sahip çıkıyorsunuz. Burada bir tane kulüp kurun. Bütün etkinlikleri siz planlayın, tamam mı? Arkadaşlarınızla, çocukları da yanınıza katın. Gençler olarak size ait olsun. Tamam mı? Harika.
Tebrikler. Kızlar, çok güzel olmuş burası. Size ait galiba bura artık, değil mi? He? Kulüp kurun burada. Güzel etkinlikler yapın, tamam mı? Kızlar kulübü ama kütüphane kulübü böyle. Gençler kulübü, tamam mı? Hadi bakalım. Nasılsın? Kaça gidiyorsun kızım? Aferin kızıma. Sen? Aferin. Günün en güzel fotoğrafı bu olsun.
Buradayız, tamamdır.
Harika.
Tamam efendim.
Çok güzelsiniz.